Arkadaşlar günaydın. Bir süredir günü ya evi temizleyerek kapıyorum yatmadan önce ya da ertesi gün temizleyerek başlıyorum. Köşe bucak silmeme gerek yok. Sadece etraftaki dağınıklığı topluyorum. Bir beş on dakikada olsa hepsini halledemesem de. Çünkü öbür türlü işin içinden çıkılmıyor. Bir şeyler üst üste biniyor ve olmuyor. Ben de böyle bir karar aldım. Çünkü evi çok dağıtmaya başlamıştım ve artık düzenli bir insan olmak istediğime karar verdim. Ve neyse ki bilinci ve iradesi olan yaratıklarız. O yüzden böyle bir karar aldım ve artık düzenli bir insanım. Günlük rutininize bir şey eklediğinizde o artık sizin alışkanlığınız ve hayatınızın bir parçası oluyor. Evet, Atomik Alışkanlıklar kitabını okudum ve çok da etkilendim. Bu arada söyledim mi? Bugün evde baş başa bir gün geçireceğiz. Yani tüm gün evde kalmak istiyorum. Bunları kahvaltı ederken anlatacağım. Şimdi gidelim çünkü canım çok sucuklu tost çekiyor. Sucuklu tost diye kalktım yani. Bildiğiniz aşeriyorum, canım aşırı çekiyor. Lütfen gidelim, malzemeleri alalım. Lavaş da yapacağım çünkü sevdiğim ekmek evde yok. Ama sipariş verirsem de koca ekmek gelecek ve ben onu bitiremeyeceğim. Çünkü normalde pek yemiyorum ekmek. O yüzden evde lavaş varken ben de bari lavaş da yapayım dedim. Aşırı yakışıyor tosta, o yüzden bundan süreceğim. Yarısına kaşar peyniri doğrayacağım. Ve sucuk doğrayacağım. Ben küçük küçük daha çok seviyorum. Yanına yumurta beyazı koydum bu arada. Çünkü hem gerçekten tadını seviyorum hem de protein almak için. Normalde tostun içinde daha çok seviyorum ama şimdi bu lavaş ince olduğu için yırtılır diye korktum. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani özel bir tat mı değil. Tam olarak kafanızda canlanan gibi bir tat ama çok güzel ve içindeki sos da bence aşırı güzelleştiriyor. Yanında çayla da iki puan falan artıyor bu menüye verdiğim puan. Benim bugün tenis dersim vardı ve ben bunu unuttum. Bazen kafamın dağınıklığına şaşırıyorum yani. Bildiğiniz saate bakınca hatırladım öyle bir dersim olduğunu ve işte hocama yazdım. Muhtemelen bir dersim yandı ama yapacak bir şey yok. Gerçekten aklımın ucundan bile geçmedi. Tam da onu söyleyecektim. Bugün arkadaşlar full eve ayırmamın sebebi ben evde hiç vakit geçirmiyorum ve yani ev bence şarj olduğumuz, enerji depoladığımız bir yer. Ben onu yapamıyorum çünkü her gün dışarıdayım. Ve bakın çok dürüst oluyorum size. Full evde geçirdiğim gün sayısı ayda bir falan. Yemin ederim şaka yapmıyorum. İstisnalar vardır tabii ki ama bence bende FOMO çok fazla var yani. Davet edildiğim etkinliğe gitmediğimde ya da bir arkadaşımın dediği yere gelmediğimde sanki gerçekten bir şey kaçırıyormuşum. Aslında orada çok önemli bir şey olabilir de ben o fırsatı vermiyormuş gibi hissediyorum. Ve anca hani hasta olunca ya da böyle gerçekten kendimi kötü bunalmış olduğunu hissedince evde vakit geçiriyorum. Sosyal bataryam bitti. Hani artık öyle bir şeyim yok. Bugün bana iyi gelecek, yaralarımı saracak.
A few moments later.
Arkadaşlar ben etrafı toparlarken bir telefon geldi. Bir telefon konuşması yaptım yaklaşık kırk dakikalık. Sonra da acil iletmem gereken bir iş vardı. Onu editledim. Şimdi verimli bir şey yapmak istiyorum ve genelde böyle anlarda böyle evden çıkasım yoksa, öyle bir enerjim yoksa ama yine de hayatımda verimli bir şey yapmak istiyorsam Cambly dersine giriyorum. Cambly'yi size önceden de anlatmıştım. Tekrar da anlatmak istiyorum. Hatta ben Cambly'yi ilk lisedeyken <laughs> dedim, buraya da görüntü eklerim. Çok komik. Cambly arkadaşlar İngilizce öğrenmeye başlama, İngilizcenizi geliştirme konusunda size hiçbir bahane hakkı vermiyor. Çünkü her şeyi olabilecek en kolay ve en rahat şekilde yapıyorsunuz. Üstüme bir tane hırka geçirdim. Hiç böyle hazırlanmama, dışarıda trafik çekmeme, ekstra vakit kaybetmeme hiç gerek yok. Şimdi direkt bilgisayarımdan, hatta isterseniz telefonunuzdan bağlanabiliyorsunuz. Ben bazen perşembe günleri terapimle tenis dersim ard arda oluyor ve arada kısa bir boşluk oluyor. Orada arabada beklerken bile bağlanıyorum bazen ve hani daha ne isterim ki? Cambly'yi de artık çoğunuz çok iyi biliyor bence ama bilmeyenler için ana dili İngilizce olan eğitmenlerle, bu nokta önemli. Birebir ya da iki üç kişilik grup dersleri yapabildiğiniz online bir İngilizce öğrenme platformu. Ders yapmak istediğiniz günü saati kendiniz seçiyorsunuz. Rezervasyonunuzu yedi yirmi dört yapabiliyorsunuz. Her şeyi tamamen kendi programınıza ve isteklerinize göre kendiniz ayarlıyorsunuz. Dediğim gibi artık hiçbir bahane <laughs> üretme hakkımız olmuyor çünkü her şeyi düşünmüşler. Şu anda da bu arada yılın ilk ve en büyük Cambly indirimi geldi. İngilizceye ayda iki yüz seksen dokuz T L'den başlayan fiyatlarla bugün başlayabilirsiniz. İndirim kodumuz da var bu arada. Açıklamaya da yazacağım, onu kullanarak indirim de alabilirsiniz. Çok da mutlu olurum size bir katkı sağlarsa. Böyle size hem Cambly'yi anlatıp hem de sohbet etmek istedim. Evet, dersim başlıyor. Ay, rezervasyonum tam on beş otuzaydı. Şu an saat on beş otuz bir. Hocam beni bekleyin.
So, uh, hi, Bucket. Is it Bucket?
Hi.
Is it how do I pronounce your name?
It's it's buket.
Yeah.
You can think like bouquet because it's the same meaning.
So, okay.
So that's why I'm gonna say our food culture.
Yeah. Yeah. Yeah.
Food also connect us, I guess.
Mm, yeah.
Later.
Arkadaşlar dersten çıktım. Bu arada ışık niye bu kadar kötü ya? Hava niye bu kadar sisli, bulutlu ve çirkin? Bir tane Hong Kong'dan biri vardı. Kolombiya'dan bir kadın vardı yine. Şunu öğrendim. Sizin de aklınızda olsun. Benim gibi sonra Dubai olayına dönmesin. Hong Kong'a giderseniz cık, yapmayın.
I, similar to the Greek, I think this is no.
Yeah, it's no. Bizim hayır anlamına gelen bu şeyimiz orada ayıp kabul ediliyormuş. Ve şey çok garipti, böyle güzellik standartlarını konuşuyoruz. İşte Hong Konglu kadın dedi ki bizde beyaz ten güzel kabul ediliyor. Hani teni ne kadar beyazsa o kadar güzelsin. İşte eğitmen de dediğim gibi Londra'daydı. O da dedi ki bizde hep bronzlaştırıcı kullanılıyor. Ne kadar bronzsan o kadar güzelsin. Yani böyle bunları duyunca gerçekten çok sorguluyorum. Diyorum ki hani gerçekten neye göre, nasıl, hani o kadar göreceli ki. Ama verimli bir dersti bence. Keyifli de geçti. Bir de gerçekten üşenmiyorum yani. Hani bilgisayarı açıp bağlanıp direkt kapadığım için hiç ekstra üşenmemiş oluyorum. Hani bugün dinlenme günü yapmıştık ama o yüzden cheat yapmış olmadık. <laughs> Benim de yani yarım saatlik Cambly dersimden sonra girdiğim tripler. Cheat yapmış olmadık guys. Evet, evde biraz solgun bir haldeydim. Modum düşük arkadaşlar. Şimdi Instagram için bir tane işbirliği içeriğim var. Onu çekeceğim. Böyle şeyler bana iyi geliyor. Başta hiç güç bulamıyorum hani modum düşükken. Çünkü direkt suratımı görüyorsunuz ve yansıyor. Ama bir şey yaptıktan sonra hep çok daha iyi hissediyor oluyorum. O yüzden keyifle yapacağım. Şu camın önünde çekeceğim hemen. Çünkü ışık burada güzel.
We know
What we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are fine.
Şu an biraz boyunuz uzun, bir saniye. Azıcık eşitlenelim. Gerçi uzun yakışıklı bir erkek olun. Şöyle konuşacağım. <laughs> Arkadaşlar iş birliği storiesini çektim ve evet tahmin ettiğim gibi çok daha iyi hissediyorum. Bir tane daha var ama onu biraz daha akşama doğru çekeceğim. Şimdi yatak odasını toparlayacağım. Sizin için nasıl bilmiyorum ama benim için evde tek kaldığım bir gün genelde evi toparlamayı içeriyor. Çünkü genelde evde olmadığım için başta dediğim gibi ev çok dağılıyor. O yüzden evde olduğumda beni genelde evi toparlarken <laughs> yakalayabilirsiniz. Bu giyinme odası da çok dağıldı. Çünkü ütü falan yaptım, onu kaldırmadım. Size hediye gelecek bir sürü ürün var, bir sürü kutu var. Yani neredeyse yedi tane falan kutu var. Onları da hatta bu videoda veririm belki. İşte makyaj masam da biraz dağınık. Çünkü burada normalde bir koltuk vardı ama onu bir takipçime verdim. Çünkü koltuk burayı kaplıyordu ya, nasıldı biliyor musunuz? Şurada büyük bir koltuk düşünün. Ne şu makyaj masasının çekmecesi açılıyordu ne de giyinme dolabının. O yüzden burayı da toparlayamıyordum doğru düzgün, burayı da. Zaten baksanıza her şey karmaşa halinde çünkü dediğim gibi çekmeceleri açamıyordum. Bugün belki bunları da yerleştiririz. Arkadaşlar bunların hepsi sizindir. Hatta hani daha da fazlası çünkü daha da çok ekleyeceğim. Bir kutu daha olacak ve daha iyi kategorize edeceğim. İşte atıyorum cilt ürünü, saç ürünü, hepsine bir tane eklemeye çalıştım. Ve şimdi size bu konuyla ilgili bakış açımı söyleyeceğim. Şimdi ben şunu doğru bulmuyorum. Bir ürünün geldiği gibi hediye edilmesi bana doğru gelmiyor. Çünkü bunlar deneyimlememiz için gönderiliyor ve ben hani onu denemeyip çekiliş yapıp direkt birine gönderirsem kendi etiğime bunu çok uyduramıyorum. Ama şöyle bir durum var. Şimdi her ürün benim tenime olmuyor. Her ürün benim cilt rengime olmuyor. Ya da bir insanın günde iki kez fondöten sürse bile bitirebileceği fondöten sayısı belli. O yüzden bazen geliyor deneme videosu çekmek için ya da işte hani denemek için deniyor oluyorum. Onu açtıktan sonra on iki ay içinde bitirmek lazım. Ama benim bitirebileceğimden daha fazla ürün var. O yüzden bu tarz ürünleri de ekledim. Yani bu konuyla ilgili çok hani hassas olan varsa bu çekilişe katılmasın bence. Çünkü yüzde doksanı sıfır olsa da hani atıyorum fondöten hiç tenime değdirmemişim, sıkmışım. Onu bitiremeyeceğim ama güzel kaliteli de bir ürün. Mesela onları da koydum çünkü hani denedim, ben yorumumu yaptım. Ama dediğim gibi bunlar sonuçta son kullanma tarihi olan ürünler. Ya da şöyle olabiliyor. Gerçekten çok güzel bir cilt bakım ürünü mesela. Ben de varsa yine gelince size gönderiyorum. Çünkü ne kadar güzel olursa olsun ben bir ürünü çok fazla art arda almamaya çalışıyorum. O da daha fazla ürün deneyip daha fazla yorum yapabilmek için. O yüzden öyle ürünler var. Ya da mesela her ruj rengi bana yakışmıyor, kullanamıyorum. Onlardan var. Yine çok sevdiğim ama art arda gelen sizin de denemenizi, kullanmanızı istediğim ürünler var. Ya da mesela M A C'in bu far paleti çok güzel ama şu an ben bunu hakkını vererek kullanamam. Ve bende bu var. Hoşuma giden renkleri de benzer. O yüzden mesela bunu da ekledim. Ya da hiç açılmamış böyle bir aydınlatıcısı mesela. Bende de bundan var. O yüzden hiç açmadan direkt ekledim. Çok güzel bir ürün kullanmanızı istiyorum. Bende zaten şu an iki tane var. N Y X'in fondöteni mesela. Markalar bazen tam ten rengimizi bilemediği için belli bir aralıkta yolluyor ve bu bana açık oluyor. O yüzden size geliyor. Benefit'in ürünlerine aşığım. Bu ikisi de bende var. Çok seviyorum. O yüzden bunlar da size geliyor. Bayağı bir ürün var. Hani bu aşamada da beni siz takip ettiğiniz için, bana bu ürünler geldiği için tabii ki sevdiklerimle de paylaşıyorum. Ama bir yandan da tabii ki benim bu işi iş olarak yapabilmemin sebebi sizsiniz ve bunlar siz benim yorumlarımı merak ettiğiniz için geliyor. O yüzden böyle olabildiğince size paylaşmak istiyorum. Tam çekiliş gibi de olsun istemiyorum. O yüzden nasıl <laughs> paylaşacağımı da bilmiyorum. Videonun sonuna kadar düşüneceğim onu. Şimdi şu odayı lütfen biraz toparlayalım arkadaşlar. Çünkü çok dağıldım ve içim rahat değil böyle.
Oh, we know what we have, let's hold on tight.
Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
Ben bir şey aldım. Sürekli herkese görüyorum çünkü ve arkadaşlarıma sorduğumda gerçekten iyi dediler. Ay kestim ya. Allah aşkına bunu böyle zırh gibi sarmaya gerek var mıydı? Ya paketin içine elimiz kirlenmiştir diye ıslak mendil koymuşlar. Aşırı tatlı bu arada, şaka bir yana. Ama keşke bir tane de yara bandı koysaydınız. Çünkü ben bıçakladım kendisini. Nerede? Heh, şurada. Buradan hava alıp kurur diye yara bandı yapıştıracağım. İnşallah işe yarar. Herkes bunlarla temizliyordu ve ben de temizlikte pratiklik severim. O yüzden dedim madem bu temizlik yoluna baş koydum bunlardan da al. Açalım. Hatta seni de buraya yapıştıracağım. İki kat olsun. <laughs> Bunlarla da etrafı sileceğim öyle işte. Aldığım aklıma gelince bir göstermek istedim.
It's crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
I look up from the ground to see your
Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon.
Yani evet şu an mükemmel olmadı ama önceki halinden bin kat daha iyi olduğunu kimse, yani şurayı <laughs> görmezseniz. Oraları da toplayacağım. Sadece ben yemek yemeyi unuttum yani, aman Allah'ım bana hiç olmaz da öyle şeyler. Ben çünkü sinirliyken açlıktan yerim, üzgünken modumu yükseltmek için yerim, mutluyken kutlamak için yerim. Ve yemeği hiç unutmam. Unuttum arkadaşlar. Çabuk aşağı inelim markete, bir şeyler alalım, yemek yapayım. Kamerayla değil telefonla ineceğim ama çünkü <laughs> ne yapıyorsun burada diyebilirler. Vlog kameram tamirde olduğu için bakın. Bu kamera şu an bayağı büyük. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Orada markete ineceğim, bakacağım canım ne çekiyorsa onu alıp yapacağım. Sadece sipariş vermek istemediğime, evde yapmak istediğime eminim. O yüzden inelim markete.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yani gerçekten aşırı saçma anılarım var. <laughs> Ben evde bir şey yaparken, işte etrafı toplarken, yemek yaparken falan sürekli video açarım televizyondan, tamam mı? Çok da güldüğüm bir kanal var bakın. Bu kanal. Bayağı da benim içimdeki o mizah şeyiyle uyuşuyor yani. Çünkü insanlara şakalar yapıyor ve benim asla yapamayacağım şakalar ama onu izlemek hoşuma gidiyor çünkü bana uzak bir enerji. Neyse bayağı seviyorum, takip ediyorum ben bu kanalı. Karşıma da önerilen bir tane videosu düştü. Tıkladım, kanal loop'ta gidiyor zaten. Ben işte etrafı yine minik toparlamaya başladım. Sonra tak kendi adımı duydum. Şak diye şöyle bir döndüm.
Sıradaki Buket Sena. Buket Sena... Yani bakın Buket Sena'cığım, sorun sende değil. Gerçekten bu sefer sorun bende. Çünkü Buket Sena fazla... Nasıl diyeyim, masum bir kız. Yani biraz... Olsaydın keşke. O yüzden ne kadar sevsem de sanırım onunla arkadaş hiçbir zaman olamayacağım. Çünkü ben biraz daha şırfıntı, yırtıcı bir insanım. Oysa çok sakin, efendi bir kız, böyle masum. Seni seviyorum ama ayrı dünyaların insanıyız.
Ben harbi bu kadar saf mı görünüyorum ya? Bana bir söyler <laughs> misiniz? Tamam da annem bu sabah dedi. Hani senin içinde kötü niyet yok, sen istesen de kötü olamazsın. O hoşuma gitti. Ama işte iki video önceki söylediğim şey. Bana bunu söylüyor sürekli insanlar ve ben bunu önceden iltifat olarak gördüm. Şu an iltifat olarak görmüyorum. Ya o kadar da masum değilim ya yani. O, tam o kadar da değil. <laughs> Ben mesela sinirli bir insanım. Tamam kimseye kötülük yapmıyorum ama ben çok sinirli bir insanım. Neyse bunun üzerine düşüneceğim. Hala gencim ve bir şeyler yaşadıkça biraz karakterim değişecek gibi hissediyorum. Bu yaşlar bunu kaldırır ama otuz beş yaşımda falan, yani otuz yaşımda biraz daha kurnaz olmam lazım bence. Olacağım. Zaten hayat beni getiriyor oraya yani. O kadar saçma şeyler yaşıyorum ki anlatsam <laughs> şok olursunuz. Neyse artık yemek yapalım.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow.
Yani arkadaşlar bayağıdır uğraşıyorum ama eti çok pişmiş yediğim için estetik durmuyor, kuru duruyor. Hayatımda ilk defa siyah pirinç yaptım. Çok sağlıklı bu arada, yiyin ama normal pilavdan farklı yapıldığı için o kadar lapa oldu ki yani <laughs> hamur oldu. Tadı güzel ama kıvamı vıcık vıcık. Ben de onu saklamak için bol yapıp alta koydum onu. Ama o zaman da salatanın tamamını ekleyemedim. Yani <laughs> yani çok başarılı değil ama besin değerlerine bakarsak oradan bence tam puan alıyor. Tadına da bakacağım.
Ben sürekli hakkımı yiyorum. Gayet güzel. Sağlıklı bir besin yaptım kendime. Evde hazırladım. Teşekkür ederim kendim. Uzatma yani. Şey yapma. Bir sürekli laf diyecek bir şey arama.
Ve arkadaşlar yemekten sonra bir ağırlık çöküyor ve diyorum ki bugün dinlenmeye ayırmıştın zaten. Geç koltuğa, düğüm izliyordum, dizimi <laughs> izliyordum. Uyumamama, mayışmama izin veriyorum. Sadece makyajlı uyuyakalmam biraz kötü oldu ama zaten alarm kurmuştum. Bir yarım saat sonra uyandım. Çünkü tamam makyajlı uyumak çok zararlı ama ben böyle hiç gece rutinimi yapmadan bir yerde uyuyakalmaya bayılıyorum ve anında da uyuyakalıyorum zaten. Bir şey izlerken uyuyakalmam aşırı kolay. Her neyse sonra kalkıyorum, duşa giriyorum. Makyajımı da bu sayede çıkarmış oluyorum ve günü bitiriyorum. Çekilişi de bu arada Instagram'dan yapmaya karar verdim. Instagram'a gelmeyi unutmayın. Buket Sena. Durup dururken kendi adımı söylemedim. Kullanıcı adım Buket Sena. <laughs> Her neyse hepinizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Çok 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 öpüyorum.
Pairing with the light it holds. When I return from my skin and bones, I'm remembering.